Sevgili motosiklet severler, arkadaşlar hoş geldiniz. Malumunuz motoru yaklaşık 1-1,5 ay önce Osmaniye'den getirmiştik. A'dan Z'ye birçok yerini toparladık. Egzozundan tutun, kırık parçaların tamiri, yıkaması, temizlemesi, toplaması, A'dan Z'ye dört dörtlük bakımını yaptık. En son olarak da ayna kaldı. Aynanın camını kestim. O çalışmamız da kanalımızda var. Şimdi aynaların diş bakımını yapalım ve yerine takalım ve artık motorumuzun toplama işi bitmiş olsun arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar dediğim gibi aynamızın bir tanesi kırıktı. Şu aynayı kırıktı. Ona ayna kestik. Bakın şu kırık eski aynası. Şu da ikinci denememdi. Üçüncü denemede başarılı olduk ve aynamızı kestik. Onu da açıklamalar kısmına linkini eklerim. Oradan ayna tamirini de izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi aynanın şu dip kısımlarında redüktörleri var arkadaşlar. Bunlar bu aynadan ayrıdır. Ayrı ayrı satılır. En azından ayrı ayrı satıldığını tahmin ediyorum. Yani sadece şu parçanızda bir sıkıntı, problem varsa ayrıyeten de bulabiliyorsunuz. Onların bir bakımını yapalım, sökelim, ayrı ayrı vidalayalım, sıkalım ve işlemimizi bitirelim arkadaşlar. Şimdi yıllardır sökülmediği için biz bunu şöyle bir deri kemerin içine ezilmesin, çizilmesin diye deri parçasının arasına mengeneye bağladık. Spreyimi daha önceden sıkmıştım. Daha önceden sökmüştüm aslında. Arkadaşlar bakın şöyle bir pas sökücü sprey sıktığınızda, hatta elinizde varsa bir yıldız anahtarla sökseniz daha rahat, kolay sökebilirsiniz. Bu yıllardır sökülmediği için ve burasının içi de çanak gibi olduğu için bakın bu içi su tutar ve dolayısıyla da pas yapmaya müsaittir. O yüzden burayı yağlayıp pasını alıp o şekilde yerine takacağız. Şöyle bir bezle içindeki pasları evet temizleyelim. Eğer hava imkanınız varsa havada tutabilirsiniz. Evet, bu hazır. Aynını diğerini de uygulayalım. Bunu sökmemiştim. Bunu ilk defa şimdi sizinle sökeceğiz. Kolay sökülmeyeceğini göreceksiniz arkadaşlar. Bakın zaten birazcık hafiften sıyırttırmışlar. Evet. Kolay sökülmüyor.
Oo. Evet. Bu tarafı, yani bu hangi ayna? Ters dişmiş arkadaşlar. Diğer karşı tarafı da alt tarafı ters diş. Bunun burası ters diş, düz diş, iç tarafı yukarı tarafı ters diş. Bunun da tam tersi olduğunu unutmayın. Yine şöyle bir pas sökücüyle işimizi kolaylaştıralım. Ve bakın sıkı dönüyor arkadaşlar. Şimdi bunun bakımını bu şekilde yapmazsak yarın bir gün sökerken iyiden iyiye bizi zorlayacak. Aynı zamanda da aynamızın dış kısmına polisaj uygulaması da yaptım. Hem plastik aksamına hem de kol aksamına polisajı yaptım. Güzelce de parladı. Güzelce de temizliği oldu arkadaşlar. Buna da hava tutalım, temizliği. Evet. Artık yerine iki aynamızı birden takabiliriz. Arkadaşlar ara parçalarını şöyle sol taraftan takmakla başlayalım. Burada paslanma olmaz çünkü alüminyumla demir birbirinde çok fazla pas olmaz da demir demire olduğu zaman olur. O yüzden ben de iç tarafına çok hafif gres yağı sürdüm. Hem ara parçamız hem de aynamızın kolu metal olduğu için bu içine gresi uyguladım arkadaşlar. Şimdi bu tarafı sıktım güzelce. Bu taraf ters diş. Diğer taraf normalde arkadaşlar. Aynı söker gibi tutturup sıkmamız gerekecek. Gevşetir gibi yani. Bakın şöyle. Evet. Yine bir yıldızla sıkıyorum yalama olmasın diye.
Evet. Bu da tamam. Şimdi ayna kollarımızı takabiliriz. Evet. Bakın bu tarafın üst tarafı da yani aradaki redüktörle kolun takıldığı yerde düz diş. Böyle ters orantı yapmışlar. Karşı tarafta da tam tersi bir uygulama yapacağız. Dolayısıyla evet, gidebildiği yere kadar, evet, son hat bu muydu? Şu seviyede bırakacağım. Çünkü ileri geri ayarını yapabilmemiz için o seviyede bırakacağım. Şu kontra şeyini, somununu tam sıkmayacağım arkadaşlar. Hafif gevşek bırakacağım ki daha ileri geri kol ayarı yapacağız. Bu aynada da tam tersi söker gibi sıkmamız gerekecek. Dişi ince diştir. Diş kaptırmamaya da özen gösterelim arkadaşlar. Evet. Tam bakın böyle geriye gitmiyor. Dolayısıyla bir tur geriye alacağım ki şu ayarı yapabilelim diye. Yine kontra somunu da bunun malum ters diş olur. Hafiften şöyle sıkalım ve artık kol ayarını yapabiliriz. Şimdi aynanın ileri geri ayarı önemli arkadaşlar. İleri geri ayarını, yani şu kolun yöne ya da geri ayarını iyi yapamazsanız dirseğinizi gösterir. O yüzden bu işlem için motoru orta sehpasından indirip normal iki tekerin yere değdiği pozisyonda tam arkaya bakacaksınız. Arka taraftan dirseğinizi en az görecek şekilde direkt kolun ayarını ön ya da arka ayarını yaptıktan sonra kontralarını güzelce sıkacaksınız. Burası ters diş olduğunu söylemeye gerek yok. Evet, dibinin lastiklerini, toz ve su lastiklerini de koymayı unutmuyoruz. Bunu da aynı şekilde. Evet. İşlemimiz tamamdır dostlar. Arkadaşlar bakın ayna bazıları kullanmıyor. İşte çirkin oluyor vesaire diye. Bir kere güvenlik açısından aynayı kesinlikle kullanmamız lazım. İkincisi benim hoşuma gidiyor. Tabii bu hoşuna gitme mevzusu göreceli kavramlardır. O yüzden bakın aynayı takınca çok değişik bir görünüm aldı. Motor böyle sanki boynuzları yok boğa gibiydi. Şimdi boynuzları takınca her şey yerli yerine geldi dostlar. Evet, bakın değişik açılardan şöyle birkaç kare alalım. Evet dostlar.
Peki arkadaşlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Ve motorumuzu toparladık. Bundan sonra artık gezeceğiz, bineceğiz, gezeceğiz ve o videolarla devam edeceğiz. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın dostlar.